<laughs> Öyle mi? Koordinatör arkadaşım Özgür diyor ki ben diyor bağlanacağına inandım, alttan geçiyorum diyor. Ben inanmıyorum.
Tamam.
Ben inanmıyorum.
Ben de ben de inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Da yani in,
Ben inanmıyorum. Bakalım Hatice bağlanacağım mı bağlanmayacağım mı?
Bağlanmaz.
bağlansa da yani
Şu altınları merak ettim. Dedim ne kadar altın bunlar. Bu arada e, Sayın İslam Memiş de geldi.
inkar eder.
E, para piyasaları uzmanı, bilir kişi, altın uzmanı. İslam Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun. E, vallahi altınlarla beraber geldiniz.
Evet.
İki dakika bir altınları alalım. Getir, gelir misiniz lütfen? Getirin arkadaşlar. Size, sizin altınlar emanet, gözünüzü seveyim. <laughs> Getirdiniz.
Ben geleyim Didem Hanım.
Hatice Hanım uğramasın buraya.
Evet. Bu altınlar e, İslam Bey bize getirdi bunları. Şöyle yanıma getirin arkadaşlar. Didemcim gel, Gencay'cım gel. İslam Bey çok teşekkür ederim. Bunlar bir süre benimle kalacaklar.
Rica ederim.
Şimdi bunların e, maddi değeri şu anki alt şeye göre nedir? Şu anda kur nasıl?
Şimdi burada e, beyanlardan liki listeye bir bakıyoruz. Set takım var.
Hı hı. Hı hı.
Kolyemiz var.
Hı hı.
on beş adet bilezik var.
Evet.
E, iki yüz doksan dokuz nokta yetmiş gram.
Hı hı.
İşte tam ziynet altınlar var. Cumhuriyet altını var. Bir tane çeyrek var.
Hı hı.
Toplam şu andaki değeri, bu masada gördüğünüz altınların, bu altınların değeri iki milyon beş yüz elli bin lira.
Hanife Hanım gel. Gel yanıma bunlar. iki milyon beş yüz elli bin lira.
Evet, evet.
Hani ya Hanife Hanım yanıma gelsin.
Bugünkü değeri.
Annenle bunlar Hanife Hanım'ın e, otuz beş yıllık birikimi biliyor musunuz İslam Bey?
Ama işte birikimlere sahip çıkmak lazım, değil mi? Yani bu işler maalesef üzücü.
Evet. Şu anki değeri iki buçuk milyon.
iki buçuk milyon. Yani bugünkü değerden, bugünkü değerden e, bir
Daha kremsele de yok daha.
Ha.
daire alabilirsin bu parayla.
Şundan beş tane.
Bir artı bir daire alabilirsin.
Bundan beş tane.
Bir daire alabilir.
Evet.
Bir daire fiyatı, da, daire gitmiş.
Evet.
Bundan beş tane abi.
Evet.
Bundan beş tane olması gerekiyormuş aslında.
Evet.
İslam Bey bunları şu an acil olarak toparlayıp
Hı hı. Hı hı. Sağ
Evet, evet, evet.
getirebildi.
olsun.
Kendisi çok değerli bir uzman, bilir kişi.
Beş tanesi ondan, bir tanesi bundan.
Beş tane mi bundan?
Beş tane.
Altında sürekli e, uçuyor. En sonki tahmininizi onu da bir alayım.
Ee, bu, bugün için e, yedi bin üç yüz elli lira gram altın.
İzleyicilere bilgiyi de verelim. Evet.
E, kısa vadede işte böyle bir belirsizlik var. Kısa vadede böyle yedi bin liranın aşağısına çok sarkmaz.
Evet. Yani bir, bir e, beş ay sonra bunlar ne olur? İki buçuk milyon.
Yani iki buçuk muhtemelen bir yedi buçuk falan görür diye bir ihtimal var.
Of.
Evet, evet, evet.
İki, ya beş ay sonra yedi buçuk mu olacak bunlar?
Yani e,
Allah'ım sizin yedi buçuk milyon para gitti.
Gitti.
Of.
bir daire parası gitti gibi bir şey yani genelde.
Bunlar bir süre benimle kalacak, müsaade ederseniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ben size çok teşekkür ederim.
Tabii ki, ne demek, rica ederim.
Sizi şöyle alayım
Tabii,
Sağ olun.
lütfen.
tabii.
İslam Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olsun, var olsun.
Hak, hak edersin bana takarsın bunları.
Ha?
Hak edersin bana takarsın bunları.
Ay bunları geri mi almak istiyorsun? Ama bunlar İslam Bey'in altınları.
Ha. Onları ona ödettirik parasını.
Ha? Ödettir parasını <laughs> diyor.
Ha.
Ay canım benim, gördü daha da üzüldü. Bunlardan, bunlardan kaç tane vardı?
Beş.
Of ya. Yazık sana ya.
Bebeğimin psikolojisini bozdu.
Hı?
Bebeğimin psikolojisini bile bozdu.
Hayır ben seni üzmek için bunları getirmedim. İnsanlar görsünler ne kadar bir konuşunca böyle sözde havada kalıyor. Ama şimdi baksana. Bayağı bir birikimin gitmiş ya.
Aynen öyle.
Hanife ablacığım canım benim ya. Yazık sana gerçekten.
Bir elini almak ister misin?
Yok almayayım.
Ha?
Almayayım.
Dokunmak istersen dokun.
Yok.
Ama bunları altında bana geri ver diyorsun da ben veremem. Bunlar İslam Bey'in emaneti yani. Nasıl vereyim?
Alınca
Alınca vereyim. Tamam sen yerine geç konuş, şunları ben bir göstereyim.
tamam. Çok sağ ol.
Vallahi gerçekten annen ağlayınca senin de için gitti. Bu bilezikleri böyle koluna taktı mı? İslam Bey takıyorum, biraz da dar geliyor. O halledersiniz siz. Teşekkür ederim. Şimdi iki, üç, bu biraz bolmuş. Takıyorum ya, on yedi altın. Bu tarafıma taktım. <laughs> Ay, tak tak bitmiyor. Tak tak bitmiyor.
Evet.
Özellikle göstermek istedim ki aslında ne kadar bir emek söz konusu. Yılların birikimi. Yani e, İslam Bey de dedi ki bunlar dedi e, işte e, kaç ay sonra, beş ay sonra şimdi iki buçuk milyon.
Yılların birikimi.
Acayip tahminler var. Farklı farklı. Konjektüre göre de bunlar farklı olabilir. Bu girmedi. Bu hepsini buraya takayım vallahi sonra.
E, hem yapıyı hem de küçümsüyü yaptı.
Bu kadar altın ne ya?
Yani insanlar bir de küçümsüyü hem yapıyı.
İslam Bey çıkmayacak bunlar kolumdan. <laughs> Çok güzel ya. Altın da güzelmiş. Altının sesi. <laughs> Şöyle bakayım. Ay yazık ama ya. Ay gerçekten çok yazık ya. Yani şöyle bakar mısınız? Bu kadar altın mı gerçekten?
Evet.
Evet, gerçekten de on yedi tane bilezik.
Burada da on beş var biliyor musun?
on yedi bilezik beş gram ya.
Şunlardan da, şunlardan da beş tane.
beş tane. beş adet.
Bunları ne kadar zamanda verdiniz?
Bunların hepsi bir hafta içerisinde gidiyor.
Bir, bir haftanın içinde gitti Didem Hanım.
Bir haftada.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak bu kadar birikimi, şimdi iki buçuk milyon, beş ay sonra belki yedi sekiz bilmiyoruz işte. Şu anki tahmin öyle. yedi buçuk milyon olacak. Yani sizin aslında e, biz şu an dört buçuk diyoruz ama e, bir beş ay sonra bunlar on milyona çıkacaklar sizin dolandırma şeyiniz,
Evet. Gün
Aynen öyle.
rakamlarınız.
geçtikçe artıyor zaten. Bizim aldığımız zamanlarda işte
Evet.
Aynen öyle.
bir milyona falan tekabül ediyordu Didem Hanım.
Şimdi iki buçuk. E, kaç ay sonra da e, yani of hayır bunlar bir beş altı ay sonra deniyor ki işte yedi buçuk on milyon falan olacak deniyor.
İki, bir buçuk sene sonra.
Ya özür dilerim ama insan bir tanesini vermeye bile kıyamaz. Bayağı da ağır böyle baksanıza. Yani kıyamaz ki yani.
Kuyumcu da, kuyumcu da var zaten, alıkan sevgi de var. Hatice de var.
Hayır bir şey söyleyeyim. Yani bu altınları insan hadi bir tanesini daha yani sana evlenecek.
Ya di,
Bir tanesini verdin.
Didem Hanım.
İki tanesini hadi diyelim verdin.
di, Didem Hanım şöyle bir şey oldu. Gelin merakımız da var ya, yani bir tek ya.
Hı.
Dedik ki yani takalım. Yani böyle takmayı da seviyorum.
Ama daha bak bir tanem şöyle yapayım da herkes şöyle daha net bir şekilde görsün.
on beş
Daha şeyler de gramseler de şunlar da beş tane bu arada. Sana getireyim arkadaşım böyle.
on beş gün sonra yani on gün sonra gelecek geri geline takacağım deyince inandık.
Şöyle bak. İslam Bey'in notları.
İnandık yani.
Ama daha söz yapmamışsın, bir şey yapmamışsın.
Geline getireceğim, düğününü yaptıracağım diye bize sürekli bize baskı yapıyor.
Ya senin oğlun aslan gibi oğlun var senin.
Babaanneden diye getireyim diye kızı diye alayım oradan diye bilezikleri görsün babaanne diye. Ben diye getireyim sen düğününü yapacaksın, yüzüğüne gerek yok diye.
Beyle kandırıyor, beyle kanımıza giriyor.
Düğüne de gerek yok diyor. Düğüne de gerek yok diyor.
Tabii tabii.
Düğüne, ister düğününü yap ister yapma diyor.
Düğüne de gerek yok gibisinden.
Zaten altınların diye elinde zaten diyor.
Sen altınları verdin zaten diyor. Altınlar bizde diyor. Düğüne de gerek yok diyor.
Aynen öyle bir, bir imam nikahı diyor, bir resmi nikah kıyarık diyor, o kadar diyor.
Peki bu altınlar şeyde Esra Alaca kendi koluna mı taktı bunları?
Evet.
Şeyde altı ta- of koluna taktı çıktı mı kuyumcudan?
Hayır.
Kuyumcudan değil, diyeze götürüyor.
Sadece Hatice.
Ha, Hatice'ye veriyorsunuz pardon.
Diyeze, sahte diyezeye veriyor. O da götürüyor, kıza da veriyor kız.
Ya Hatice'ye veriyorsunuz. Çetenin başında olduğu sahte kendini
Tabii ki. Hatice Gürbüz teslim
Hatice.
teyze olarak tanıtan Hatice
alıyor.
Hatice ile.
Gürbüz'e veriyorsunuz bu kadar altını.
Evet. Sevgiyle ikisi.
Sevgili ikisine veriyorsunuz.
İkisi.
Ya bu kaç gram bu kaç gram ya? Böyle bayağı
yirmişer gram, ikisi de kırk beş gram.
kırk beş gram.
kırk beş,
E, Bir de öyle
Hesaplasanız ay nasıl kolum
kırk beş
öyle
ağrıdı.
gram, kırk beş gram olan da kendimin.
bir de öyle kandırıyor işte.
Kolumda.
O, bir, bir haftada getireceğim.
Evet.
Benimkiyi de on beş günde getireceğiz.
Arkadaşlar diyorlar ki Didem hoşuna gitti diyorlar. Altını seviyor. Altını kim sevmez?
Altını
Vallahi seviyorum. Altının enerjisi de güzeldir, korur. Nazardan da korur. Öyle bilirim ben yani.
evet.
Haddimi aşmak istemem ama kem gözlerden korur.
Doğru doğru.
Korur öyle bilirim yani. Anadolu'da da öyle bilinir yani.
Nazar deyince altından yıkıyoruz ya hayvanlarını.
Altının enerjisi. Şöyle yapayım da gözü olanın gözü çıksın. <laughs> Şöyle yapayım. Göster göster gözü olanın gözü çıksın yani. Gerçekten bunları özellikle göstermek istedim ki yani biz konuşuyoruz ama o kadar sıradan bir konuyu konuşmuyoruz.
Evet.
Evet.
Bir ailenin kırk yıllık birikimini konuşuyoruz. Anne hele Hanife Hanım ben sana nasıl üzüldüm bir tanem. Yani sen biriktir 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 biriktir. Oğlunu evlendireceğim diye.
Daha iki birer de borcum var kuyumcuya benim. Daha iki senedir bekliyor. Kuyumcu tanıdık olduğu için bekliyor Didem Hanım.
Ay daha o parayı ödeyeceksin.
Tabii. Ben kredi mi ödeyeceğim? İki birer mi ödeyeceğim? Bu zararımı çekeceğim.
Peki gerçekten üzücü. Hatice bu yayına gelmeden önce de Esra Alaca sizi tehdit etti mi?
Hayır.
Hı?
Beni hiç aramıyor zaten.
Aramıyor ki.
Şu an
Ben şikayette bulunduktan sonra e, Esra Alaca'nın telefonu kapanıyor ve bir daha yok.
bir daha yok yani. Yok.
Beni eğiliyordu yani.
Ha annemi e, tabii ki e, biraz zayıf nokta olarak görüyor.
Eğiliyordu.
Annemi kandırabileceğini düşünerekten buradan e, iki ay evveline kadar annemle görüşme sağlıyordu. Tabii ki o da yalanlarla bugün getiriyorum Hanife, yarın getiriyorum Hanife tarzında.
Dedim ki seni şikayette bulunacağım dedim. Benim psikolojimi bozdun. Evce telefon ede de dedim. Bir daha eğer ararsan dedim, şikayetçi olacağım senden dedim. O zamandan beri de aramadı.
Peki Esra Alaca sen bu altınları verdikten sonra yani bayağı bir yaklaşık şu an yani bir buçuk yıl önceki değeriyle aslında yani şu an altınlar e, dört buçuk milyon yap, iki, şu an iki buçuk milyon o zaman daha da e, altın ucuzdu tabii şu anki şeye göre ama yine de yine altın altındı yani.
Tabii.
Aynen öyle. Ben altın olarak verdim. Altın olarak da bana ödeyecek.
Peki Esra Alaca Ankara'daki ekibimiz Esra Alaca'ya ulaştı mı? Esra Alaca bu kadar altını ne yaptın? Sen mi bunları aldın cebine indirdin? Ne yaptın bu kadar altını?
Ben de dedi.
Ha bana söylesene ne yaptın bu kadar altını?
Ben me- mesajları duruyor.
Yazık günah değil mi ya? Bunlar sizin paranız mı? Kadıncağız kaç yıl boyunca çalışmış, biriktirmiş, tırnaklarıyla böyle biriktirmiş. Ondan sonra sen kalk bu altınları cebine indir. Utanmıyor musunuz mesela? Ha, utanmıyor musunuz bu altınları aldığınız için?
Utanmazlar. Utanmaz.
Gerçekten çok samimi olarak söylüyorum. İslam Bey'in dediği gibi şu anda iki buçuk milyon ev Alabilirler. Tamam mı? Bir ev parası gitmiş. Korkunç bir şeyden bahsediyorum yani. Utanmadın mı Esra? Bunları diyorsun ki yok efendim ben diyorsun, diyorsun onlarla görüşmedim. E, on dakika görüştüm. on dakika niye görüşüyorsun?
Tanımıyorsun. İlk defa geliyorsun benim evime. Niye benim evime geliyorsun?
Evet.
Niye görüşüyorsun?
Ha niye ilk, ilk defa gittiğin birine damadın boynuna neden sarılıyorsun? Hangi yöntemlerle seni bu işe mecbur mu bıraktılar?
Aynen öyle.
Senin annenin Gülhan'ın da bu işin içinde olduğu iddiası var Hatice. Pardon Esra. Şu Esra'nın o videoları bir ekranlara getirir misiniz? Çünkü biz o videoları ve görüntüleri yayınladıkça acayip ihbarlar geliyor. Birazdan da çok önemli bir tanık daha konuşacak. O da hazır mı diğer tanığımız? O da e, onu da şu anda engellemeye çalışıyorlar. Hemen gitmek istiyorum kendisine. Şu Esra Alaca'nın, Hatice'nin de arkasından bütün videoları yayınlayın da tanıklar herkes konuşsunlar. Buyurun lütfen.
Anne sus.
Şimdi e, yirmiden fazla isim var. Yani siz bu olayı başlatıyorsunuz.
Evet.
Anne oğul, Çorum'daki anne oğul başlatıyor.
Aynen öyle.
Altınlar, paralar falan her şey gidince siz ön ayak oluyorsunuz. Çok başarılı bir avukatınız var. Sefa Bey'i de tebrik ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum kendisine.
Gerçekten çok iyi bir hukukçu, selamlarımı gönderiyorum. İnanılmaz bir çalışma yapmış. Siz daha sonra birçok insana ulaşıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bizi arayıp bize ulaşanlar da var.